Ne haber moruk? Evet, bugün sik kafalı anneannemizle uğraşacağız. Ya da babaannemiz, bilmiyorum. Na- nasıl alıyoruz? Evet. Niye karanlık? Dur bakalım gelecek mi anneannemiz? Anneanne vallahi ben yapmadım anneanne. Diğer torunun yaptı. Orospu çocuğu yaptı. <laughs> O ne lan ya, baş şapkası takıyor. Anneanne topla şuraları, ne kadar kötü bir anneannesin. Seni hiç sevmiyorum. Ne gülüyorsun yarram? Of göte bak. Ee, ben yine burada kaldım. Anneanne. Hah tamam. Sikim kadar boyu, türlü türlü huyu, orospu çocuğu. Evet, bugün ev turu yapıyoruz. En son beş yaşındayken oynamıştım. O da kuzenlerle. altı kişi toplanıp bir Granny oynuyorduk aman aman bir tablette. Anneanne burada karpuz kesiyor. Harika. Bu ne? Ananı see you. Anneanne. Çişim geldi. Oo anneanne. <laughs> Gelecek mi orospu çocuğu? Ben şimdi fake atacağım ona. <laughs> Amına kodum salaha. Ananı sikeyim. Ah ah ne oluyor? Ah ah orospu çocuğu. Senin ananı sikeyim ben. Evini de atarım lan. Sikerim lan. Bok gibi evim var lan. Gel lan. Gel amını sikeyim. Amına kodum. Ananın aman dayı. Ananı ne yapıyorsun burada? Breaking Bad mi çekiyorsun amına koyayım? Gördünüz mü orospu çocuğunu? Baba. Amına koyayım otuz altı buçuk giymiyorsa en adiyim. Ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım, ben yap. Ah. Alamıyor mu? Mın kudum. Mın kudum. Ha. Şimdi anneanne bizi sikmesin amına koyayım.
Ya ben ananı sikeyim. Ne ara geldin amına kodum ya. Ben bu evden nasıl kaçacağım lan? Buraya ah ah lan lan. Gelmiyor amına kodum. Maraton koşucusu orospu çocuğu. Aha ananı sikim, kesin beni sikecek. Ananı sikeyim. Orospu evladı. Bu beşinci gün anneanne burada bizi sikiyor, yani sikiyor. <laughs> Böyle oluyoruz. Azıcık buraları gezek. Ah, happy birthday to you. Ananı sikeyim, gelme gelme gelme. Yılbaşında bir ziyarete geldik amına koyayım. Siktir git. Peşimde orospu çocuğu peşimde. Kaç kaç. Aha amın dönüyor. Ha. Orospu evladına fake atıyorum. En alt katta ne var lan? Oo! Bu şey değil mi? Need for Speed'deki araba değil mi? <laughs> O arabanın kapısı sökülüyor bu. Anneanne bu nasıl araba amına? Tamir ettir git. Hala da sıçıyorum ama yani o kadar değil ya. Oo, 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 oo. Anneanne ebedi sikerim, gelme. Koşamıyoruz mu oyunda? De herhalde. Bak kapan kurmuş. Sanki oraya basacağım amına koyayım. Happy birthday to you. Ya bunu ne yapacağım oğlum? Ya senin ben evini sikeyim. Niye geliyorsun? Aha, enayi kesin bulamaz. Ya ben ne yapacağım? Granny oynamadım hayatımda hiç. Ananı sikeyim. Ha, ne yapıyorsun lan? Ne yaptın lan bana? Pedofili orospu. Sikti beni.